Sakarya'nın yeni gözdesi Meydan elli dörtte yer almak ister misiniz? Meydan elli dört hızlı büyüyen Sakarya'nın alışveriş, sosyal yaşam ve ticaret ihtiyacını ferah bir meydan konseptiyle karşılıyor. Projede iş yeri ve ofis satışlarına başlandı. Bu mükemmel fırsatı kaçırmamak için hemen bizi arayın. Hedefiniz güçlü olmaksa meydan sizin. Sakarya'nın yeni gözdesi Meydan elli dörtte yer almak ister misiniz? Meydan elli dört hızlı büyüyen Sakarya'nın alışveriş, sosyal yaşam ve ticaret ihtiyacını ferah bir meydan konseptiyle karşılıyor. Projede iş yeri ve ofis satışlarına başlandı. Bu mükemmel fırsatı kaçırmamak için hemen bizi arayın. Hedefiniz güçlü olmaksa meydan sizin.